Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Car Parking'da bütün modları denedim. 10. bölümüyle karşınızdayım. O zaman çok uzatmadan videomuza başlayalım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben yeni bir TikTok hesabı açtım. Ekrana da koyacağım zaten. Takip etmeyi unutmayın ve orada aktif bir şekilde aktif olacağım yani. Onun için takip edin. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. En son hatırlayacaksınız ki Scirocco'da kalmıştık. Oyun niye böyle kasıyor? En son Scirocco'da kalmıştık, hatırlayacaksınız ki. Öyle. Yalnız ben bu kamera açımı düzeltmek istedim. İstiyorum ve düzelttim de. Bence çok keyifli geçecek. Yani ben seviyorum Scirocco'yu. Hop. Böyle bol makaslı, böyle hız yapabileceğimiz bir araba Scirocco. 190 mesela. 200 olsun, 190 ve 195'te bile vites atıyor. Siz düşünün artık. Sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de otoyol modundayız. Bakalım modumuzda neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Ben cidden ama seviyorum. Yani bilmiyorum, Volkswagen olduğu için mi bilmiyorum ama hop, önüme atlama be abicim. Ne yapıyorsun be ya?
Şuradan şöyle makas açacağız. Ve hop hop. Neyse arkadaşlar, sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de çöl modundayız ama niye şaşırdım bilmiyorum ama bak car parkingde şu dağlar çok iyi ya. Tam böyle neyse, dağlar çok iyi ya car parkingin. Yapıyorlar resmen. Yanlaya yanlaya dönüyor mesela. Allah, uçtuk. Şöyle tekrardan bir yola bağlanalım der diyecektim ve o zaman sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de dağ modundayız. Hop, şöyle bir gidelim. Döneceğim de şöyle. Heh. Çok iyi ya. Çok iyi yapmışlar var ya. Şu dağ modunu efsane yapraklar falan. Allah oy. O nasıl dönüştü? Bak şimdi bak. Allah, neyse. Arkadaşlar, sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de yarış modundayız ama öyle yarış modundayız. Şöyle bir basalım ya. Allah. Bak kaza yaptım ben. Oo. Uf, tam diyecektim. Bakalım.
Bakalım diyecektim de. Neyse ya. Motor bayağı bağırıyor ya. Allah Allah. No, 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 no. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki modumuz şehir 2 modundayız. Şöyle bir gidelim bakalım. Şöyle Allah, sakin. Relax. Relax. Hop şöyle. Hop hop. Allah. Ablam. Kusura bakma. Neyse arkadaşlar, sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, offroad modundayız. Yani bu nasıl? Şöyle topraklı yol verin kardeşim bana ya. Şöyle dağ taş bayır çıkalım ya. Allah Allah. Allah. Durun arkadaşlar, ben çıkmaya deneyeceğim. Bir saniye. Bir saniye. Hop Allah. Dağdan çıkacağım amca. Allah. Neyse arkadaşlar, olmuyormuş. O zaman bitişe geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle car parkingde bütün modları denedim. 10. bölümüyle karşınızdayım. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup zilleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.